Hepiniz anırdım. <laughs> Merhabalar.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Sağır oldum, özür dilerim.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Geldi. Aa, çok şeyim şu an, eve gidiyorum.
Yeni şekil Ankara Caddesi istikametine doğru
Çok mutluyum. Beni aldılar.
Soldan.
Sağ olsun.
Evet, yaptık öyle bir hata.
<laughs> Canım arkadaşlar. Aa, ses hata. O kadar yolu 30 tane valizle gelemezdim.
Yaklaşık 35 kilometre boyunca düz devam edin.
Ya ben olsam tamam mı? Anam der ki bak çarene.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Beni aldılar çünkü benim derslerim bitti. Bundan bir 15-20 gün sonra sınavlarım var. Sadece onun için geri geleceğim. Bu seneyi bitirdim.
Evet.
Yani Allah'ım inşallah tabii. Çok fazla valizim olduğu için canım kuzenimle abicim bayağı istekli bir şekilde beni almaya geldiler.
Evet.
Ne kadar mutsuzuz.
Bugün arkadaşlar bugün Bursa'da 3. günümüz. O yüzden acı çekiyoruz.
3 gündür buradayız.
3 gündür biz burada sürünüyoruz. Buralar işte ne bileyim Ankara gibi değil. Trafik çok kötü. Motokuryeler pire gibi. Allah yardımcıları olsun. Çok çalışıyorlar. Yollara da çok zıplıyorlar. Sağ sol kavramı yok. Yani zor bela şu an ana yola doğru ilerliyoruz. Ana yol olup olmadığını bile bilmiyorum.
Ana yol, ana yol.
<laughs> 34 kilometre düz buradan sonra hadi.
Heh. 34 kilometre diyoruz aman.
Ha.
Böyle zaten full düz gideceksin. Döneceğin hiçbir yer olmayacak. Rezillik.
Öyle yani gidiyoruz.
Beni özlediniz mi?
Çok çok.
Yalancılar. İkiniz de hiç özlemişe benzemiyorsunuz.
Aşırı.
Hainler.
Sen anamla falan konuştun mu?
Ne konuda?
Ne bileyim yani abimgil burada, beni alıyorlar, aldılar, haber ettin mi hiç?
Hayır.
Tamam.
Unuttum. Biraz sonra ararım.
Tamam, birazdan ara. Çünkü anam beni 2 gündür aramıyor mesela.
Aa, ne kadar seviyor.
Oğlu evet, anam beni 2 gündür aramıyor. Geçen diyor ki tam aradım. Ben de seni arayacaktım, ne yaptınız diyor. Allah razı olsun dedim ya.
Keşke arasaydım.
Vallahi bağırdınız mı diyen yok. Öttünüz mü diyen yok.
Ben dedim bizi evden gönderdin mutlusun herhalde dedim. Gülüyor. Asla şey demiyor, hayır demiyor.
Hayır demiyor değil mi?
<laughs> Demiyor.
Gofrette takılıyor işte.
İkisi.
Şu an çok mutluyum. Çünkü çok sıcak.
Niye?
Bursa kaç gündür yemin ederim cehennem gibi. Yağmur yağıyor, fırtına kopuyor.
Ya biz geldiğimizden beri buz gibi.
Ha?
Biz geldiğimizden beri buz gibi.
Biz geldik geleli buz gibi. Biz sıcağı göremedik.
Oğlum çok sıcak, şaka değil bak. Sen sabah yağmur var diye gelmedim diyorsun ya. Yağmurun altında tişörtle gezip yanıyorsun. O kadar kötüydü hava.
Biz uyuyorduk o sıra.
Siz Allah sizin ne yapmasın.
Vay biz o sıra vallahi
Bu da diyor ki geleceğim.
Saat 7 mi neydi çıktığımızda?
uyumaya çabalıyoruz.
Ben de sanıyorum ki geleceksiniz dün.
<laughs>
Aramadın.
Sağ olun. Ne aramadın o dedi.
Benim haberim yok.
Neyse su verir misin?
Tamam be işte öyle. Bugünün vlogu benle başladı, öyle devam edecek. Al.
Evet. Hadi bakalım yolda devam.
Tamamdır, görüşürüz.
Aşırı derecede her an hapşırabilirim.
Vallahi benim de başım
<laughs>
<laughs>
ağrıyor.
Burnum çok kaşındı. Bu kaçıncı saat ya? <laughs>
Vallahi 1,5 oldu herhalde.
Kaç saat oldu?
1,5 saat oldu. Hala hiçbir değişen yok. Asla bitmiyor yol.
Hala yoldayız.
Yoruldum yani.
Polatlı'ya kaldı 1,5 saat.
Hani bir tane şey vardı elinde ekmek yiyen köpek sigara.
Ha.
Hepimiz onun gibi burada sandviç yedik yani.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey de yapmadık.
Ya ben yolda
EDS var.
Beni duyuyorsanız yetkililer, trafik cezaları çok ağır, ETS'ler çok yorucu.
Aynen öyle.
Başım çok ağrıyor.
Her adım başı. Hop.
Buradan kaçla geçeceğiz lan?
Bilmiyorum ki. 80 90 mı?
Gene mi neyse?
90.
90.
Yüzle geçtik bir şey olmaz herhalde.
Olmaz inşallah.
Kısacası bıktım. Selektör at. <laughs> Of! Yeter be!
Başım bir ağrıyor.
Bitmiyor yol. Otobüsteyken de bitmiyordu. Böyle de bitmiyor. Ne anladım ben bu işte ya?
Ya ne güzel rahat gidiyorsun işte, daha ne istiyorsun?
Vallahi la.
Yatıyorum birazcık ama olsun, belim ağrıdı.
Heh. Ya arkada yatsan.
Ha sanki ben sürsem mutlu olacağınız sanki. Ha.
Sus otur.
Gördün?
Arkada yatsan rahat rahat.
Vallahi
Yaslanamam.
Sen yaslan.
ne güzel şoför var, şey var.
Yolu göremiyorum o zaman.
Baksana sen keyfine.
Sıkıldım. Ne kadarımız kaldı?
Döndürsem yolu gösterir mi?
Oğlum direkt kameraya döndür lan. Onun teki var tek.
Şu döndürüyor mu?
Yok yok. Onunla hiç o da döndürüyor bak.
Ay biraz önce de
Şu an şurası aslında o da döndürüyor.
Döndürüyormuş. Şurada.
Hop şık.
Heh.
al sana yol. Wow.
On numara ya.
Nuri'nin 8 tane 6 tane biriktirdiği kokusu.
Benim mi? Evet.
Arıyorsun.
Oyda.
Sıkıldım.
Espet.
Hop. Neyse yatayım azıcık.
Şoför değişimi.
Evet, şoför değişimi arkadaşlar. Yorgunum. Yoruldum.
Hop.
Oh, wow.
Sineğe.
Neyim sineğe benziyor?
Her yere şu anda.
Şuradan var ya arkadaşlar, başım bir ağrıyor. Başım bir ağrıyor. Anlatamam.
Yurtta ilaç yoktu. Aa!
Ne oldu?
İlacı unuttum. <laughs>
Ne ilacını?
Alerji.
Bir şey olmaz.
Alerji.
Enerji. Evet arkadaşlar, bugün çok yorgunuz.
Biz bugün Ankara'ya geç kalacağız.
Yok be, niye geç kalk? Saat kaç?
Saat daha 1:30.
Saat daha 1:30.
Ne kadar cahilsiniz ya. Az TikTok izleyin. <gasps> Aa.
Kim arıyor? Telefonum çalıyor. Birazdan açarım. Bir dakika, hatta açalım. Mühim miymiş? Alo. Yoldayım sen. İyi, kolay gelsin. Evet tamam da ben bunun için pek müsait değilim. Ankara'ya dönüyorum.
Ne kadar kibar, görüyor musun?
Hı hı.
Bir de bizle konuşmasına bak.
<laughs> 50 lira.
Bak Allah.
Konum yok bu arada. Konu sildim. Numara atayım.
O çevirme mi?
Tamam, ne yapacaksın öyle şeyi sorarsın. Tamam dur ben bakarım. Tamam hadi öpüyorum seni. <laughs> Tamam hadi.
Sanırım tek şeyle düşüyor.
Dün gittiğimiz kafeteryanın konumunu buldu. Ben sana direkt numarasını atayım diyorum işte ya. İşte böyle arkadaşlar. Ankara'da görüşürüz.
Aa.
Oldu.
Bir şey oldu. Yoruldun mu?
Ha?
Yoruldun mu?
Yok.
Yorulsan da süremem zaten.
Nuri uyudu. İki gariban olarak. 3 kişi çıktığımız bu yolda. <laughs> İki gariban olarak kaldık.
Saat 7'de dışarı çıktık biz. Akşam 7.
7'de mi? İnsanlar 7'de içeri giriyor. Bunlar 7'de dışarı çıkmışlar.
Gece uyumamıştım 7'de. Ben gece de uyudum. Sıkıldım. Gündüz de uyudum ben. 7'de çıktık da dışarı.
Tövbe yarabbim. İşte bu uyudu. Ne kadar kaldı ki o?
Bakalım.
Yeter.
Polatlı'ya mı Ankara'ya mı?
Hangisini?
Polatlı'ya 120 kilometre var.
Kaç saat yapıyor?
Bir saat.
<laughs> Epilepsi geçireceğim şimdi.
Yolda aşırı düz ya.
Bir de sorun şu ki hadi senin bir saat desek bizim 2 <laughs> saat oluyor.
Bizim 1,5 saatimiz var.
Ağlayacağım artık. Of. Neyse. Son durum bu.
Nurettin abi uyuyor. Biz devam.
Polatlı'ya varınca görüşürüz. Bye. Bir daha konuş.
Ya cahil bir köylüsün.
Konuş bir daha.
Bak ne güzel, ne güzel yani yıllar sonra arabada bir uyumuşum, bana gelmiş ayısını kıskanıyor benim.
Sen de şişkosun. Ya o yaptığına bak ya.
Neyi var?
Bir de diyorsun ki leş gibi ter koktu diyorsun.
Çünkü terledim.
Ya. <laughs>
Benden önemli mi?
Ay o ayıcık yıkanmıyor.
Niye?
Ben de 3 gündür yıkanmıyorum.
<laughs>
Hiç hoş değil bu.
İğrençsin ya. Bir de o haline mi uydun ayıcığıma?
Evet, arabadayım çünkü.
Ya
Ne yapayım söyle.
sevmiyorum seni.
Benzinlikte kafama su mu tutaydım?
Sevmiyorum.
Oğlum yorgunum yorgun. 3 gündür aç susuz geziyoruz. Günlük bir öğün yemek yiyoruz lan.
3 gündür şampuan alacaktık değil mi de?
Evet, biz 3 gündür bunu unutuyoruz.
<laughs>
3 gün.
3 gündür harbi
Şampuan alacaktık, unuttuk 3 gündür.
Evet, 3 gün dedik ki 3 günün 3'ünde de dedik ki şampuan alalım bir yıkanalım.
yıkanmadınız yani.
Yok.
Yok.
İkiniz <laughs> yolculuğa çıktığım insanlara bak.
Valla yaşadığımıza şükret.
Şuna bak.
Yaşadığımıza şükret bence.
Tiplere bak. Aynılar. Ayıcımın hali.
Ne var? Seni tabi Bursa'da aldık, buraya kadar getirdik, beğenmiyorum daha.
He vallahi daha ne istiyorsun ya?
Ya!
Sana
Siz o düğüne <laughs> gitmeseniz oradan gelmeyecektiniz.
söyle Söyleyeyim, ben zaten düğüne gitmeyecektim. Yani bu nedir?
Hı?
Büyüklerimin saygısıdır, anladın mı? Düğün sahiplerine saygımdan gittim. Düğün sahipleri sevdiğim insanlar olduğu için gittim.
Hı?
Senin için gitmedim ben düğüne.
<laughs>
Allah Allah.
Geldik.
Çok şükür. Allah'ıma bir şükür.
Neyse böyle yapalım.
Yusuf olmasaydı gelemezdik. Yusuf'a çok teşekkür ediyoruz. Kendisi şu an şoförümüz.
Bir şey değil.
Şu.
O olmasaydı yemin ediyorum ölürdüm ben bu ağrıdan. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Bu da orada işte bir şeyler diyor, anlamıyorsun.
Hello.
Anlam o sırada. Neyse. Geldik ama eve kaç dakika oluyor?
Yarım saat.
Allah kahretmesin.
Sizin mi?
Evet.
Yarım saat var.
Bizim evde işte yarım saat. Artık geri kalan evde.
Bye.
Gözüküyorsun. Gözüküyorsun. Aa, düşeceğim. Biraz bir şeye benziyorsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, göçebemiz geldi şu an evde.
Ölüyorum.
<gasps> Gofret ve Paşa ile hasret giderdi.
Ya oğlum seni geberteceğim galiba. Bana sarılmıyorsun. Oturduğun şeye bak ya. Ya kedi! Psikolojik sıkıntılarım var.
Şu haline bakın bakın. Eşyalarına bakın. Odaya sığacak mı merak ediyorum. <laughs> Dolabına tıkacağız bunların hepsini. Kocaman valizi.
Bu niye böyle sakin?
Gofret öyle zaten.
Değilmiş, tamam, özür dilerim.
Kışkırtma hayvanı.
De.
Gofret ne yaptı annem sana?
Al. Tam ya.
Tamam, poşetle mutlu olabilir.
Ah.
Geç içeride otur yavrum, niye oraya oturuyor?
Yoruldum. <laughs> İyi işte böyle.
İyi mi?
Ben özledin mi?
Özledim.
Yalancı.
Ben de özledim, herkes de özledi.
Bu özlememiş.
Ona bakma sen.
Niye ötüyorsun?
Sıkışmıştır içine sığmadığı için.
Çık o zaman. Ya.
Tamam, kavgalar başladı. Daha şimdi tamam, ona dokunma artık. Ha.
Ya tamam, bu senin zaten. Kimse bir şey demiyor.
Rahatsız oluyor, poşetine dokunma.
Manyak hayvan ya. Onlardan biri benim değil. Kabul etmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bu kadar.
Neyse hadi dinlen biraz. Tekrar hoş geldin.
Taşındım. Hoş bulduk.
Evet, yurttan eve taşındı arkadaşlar. Bir 10 günlük 15 günlük herhalde bir şeyi kaldı okulu.
10 günlük.
Sonrasında yıllık izinler başladı.
Şu büyük olan full kıyafet. Kapatamadım. Üstüne çıktım. Yemin ederim üstüne komple çıktım. Yere kapanmadı. O yüzden mont dışarıda. Şu küçük alanda ıvır zıvır her şey var. Kitap, defter getirmem gereken. Şu ayakkabı, şu teknolojik alan aç. Bunu ben ördüm.
Evet.
Çabuk bakıyorsunuz. Bunu ben ördüm.
Battaniyesini de getirdi.
Sana demedim.
Tamam oğlum, buradayız paşam.
Bunu ben ördüm.
Burada yatağın üzerinde kullanabilirsin.
Çünkü orada yapacak hiçbir aktivite yok. Ve psikolojimi toparlamaya çalışıyordum. Ayıcığım. Orada bir yerde bir çanta daha olması lazım. Aralarda içinde lamba var. Masa lambası.
Tamam, dinlenince boşaltabilirsin, acelesi yok.
Boşaltmak istemiyorum.
Tamam.
Çok yorgun.